Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Asya var ve, ve yeni geldi.
Merhaba.
Bu benim ablam değil, bir arkadaşım. Ve yeni başladığı için şu anlık karakterlerini göstereyim size. İki tane Shelly'si ve Nita'sı var. Ve El Primo açtı, gö- göstereyim size. Arkadaşlar bakın, El Primo'su oldu.
Evet, üç tane oyuncum oldu şu ana kadar.
Ve şu an Jesse açıyor arkadaşlar.
Evet.
Burası çok yapışkan ya.
Nasıl? Evet. İsterseniz hemen oyuna başlayalım.
Aa dur bir dakika. Sana bir şey göstereceğim. Bekle bir dakika. Şu geçsin ha. Dur bir dur. Bak şuradan şeyini al.
Tamam.
Tamam.
Ee, bir dakika. Ee, evet, hazırsanız başlıyoruz.
Evet. Evet. Bu o arkadaşlarımla, Asya arkadaşımla ilk videomuz. O yüzden bu videoya tam tamına hayır on like.
Ha, yirmi like.
Çünkü e, benim kanalım küçük. Arkadaşlar benim kanalım küçük. Lütfen on like atın. Yapamazsanız, eğer yaparsanız ve geçerseniz en fazla bam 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 tıktı bam.
Çok teşekkür ederiz arkadaşlar video, videomuzu izlediğiniz için.
Ve abone olup like atarsanız çok seviniriz. Ve yandan bildirimleri de açmayı unutmayın. Değil mi?
Evet. Evet.
Ve yorumlara da kalp. Eğer güzel şeyler yazarsanız sizler için kalp atarım. Bat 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 bat. Çıkın lan, çıkın çıkın.
Arkadaşlar böyle videolar.
Ah. Bence biz çift hesaplaşma oynayalım.
Evet.
Ben savaş topunda çok kötüyüm.
Tamam.
Şöyle ben çift hesaplaşmaya... Dur. Çift hesaplaşma yapsana sen. Bak senin üzerinde taç var ya.
Nerede? Hı hı.
Eğer senin üzerindeyse o taç, sen seçebiliyorsun oyunu. Ben seçmeye çalışırsam olmuyor.
Tamam.
Hadi bakalım. Edgar ve Shelly. Arkadaşlar bu videomuzun şerefine on veya yirmi veya on beş like bekliyorum. Bunu bizim için yaparsanız çok seviniriz. Her gün video atmaya devam edeceğim. Her gün atamam ama üzgünüm çünkü bazen benim işim oluyor. Böyle okula gidiyorum. O yüzden video çekecek pek zamanım olmuyor. O yüzden video çekemezsem lütfen sorun etmeyin. Değil mi Asya?
Evet. Böyle videonun gelmesi için yirmi like istiyoruz.
Bu arada arkadaşlar Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi arkadaşımın adı Anime Unicorn Unicorn simgeli.
Pat pat. Tamam. Şu aksesuar basayım da ultim de olsun.
Hı. Ben öbür taraftan gireceğim.
Tamam. Ben bu taraftan gidiyorum, sen oradan git. Tamam.
Bence biraz daha yan yana dursaydık. Çünkü beni öldürecekler çünkü.
Şu, şunu alalım.
Tek başına.
Ulti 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 ulti.
İkimiz yan yana olunca daha iyi oluyor.
Hı hı. Kaçtım kaçtım. Çat pat. Yüz yuvarlak kremalı börek, sütlü çörek çek. Dostum çek. Arabanı yoldan <laughs> çek. Çek çek dostum, burnum önce.
Evet, doğdum.
Gel bakalım.
Şurayı patlatalım.
Bekle dur, şunu alalım.
Şunu.
Çekil çekil çekil, ölme ölme. Hoca. <laughs>
Neden hep ben ölüyorum? Evet.
Çünkü ben senden daha güçlüyüm ve daha fazla canım var.
Evet. Arkadaşlar.
Neden öl neden hep öldüğüne bakmayın. Çünkü o oyunda çok iyi değil o kadar. Şu an hiper şarjım doluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu alt köşede. Görmeyenler varsa söylemiş olayım. Şöyle. Arkadaşlar burada bilmeyenler varsa Asya telefondan, ben tabletten oynuyorum. Ve hiper şarjım da doldu arkadaşlar. Aks akses
Evet. O yüzden biraz kötü oynayabilirim. Tablette daha iyi oynayacağımı düşünüyorum. Toplam üç kişi e, kalmış galiba takım sayısı.
üç üç <laughs> takım kaldı. Biz bir takım, bir de bir takım. Oo, karşıda kaç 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 kaç. Önüne geçtim ölmemen için ama öldüm gene de. Ha! Hayır. Önden deldi ya. Neyse bari üçüncü olduk. O da iyi. <laughs> Dört kupa kazandım. Ben kupa kazanmadım. Ben biraz da az kupalı bir şey olayım değil mi? Çok fazla kupası var benimkinin.
Ha, şey e, maç
Mesela ben şöyle gaz ol.
şey yapalım mı?
Ne?
Savaş topu.
Olur. Seç savaştım.
Ha, değiştirdim karakterini.
Ben gaz oldum. Biliyor musun gazı?
Evet.
Bu arada tüm karakterleri biliyor musun yoksa hiç bir, birkaç tane mi?
Ya isimlerini bazılarını şey yapıyorum, karıştırıyorum.
Bu arada oyuna tamam.
Birkaç tane.
Oyuna Clancy diye bir karakter geldi. Arkadaşlar bilmeyenler varsa e, oyuna Clancy diye bir karakter geldi ve size bir şey daha söyleyeceğim. E, Brawl Stars'ı hemen Play Store'dan, App Store'dan, her yerden yükleyebilirsiniz. Çok güzel bir oyundur.
Tavsiye ederiz.
Evet, tavsiye ederiz. Yüklemezseniz pişman olursunuz arkadaşlar. Çok eğlenceli bir oyun. Ben bile çok eğleniyorum. Ha bu arada e, isterseniz yine App Store'dan, Play Store'dan, istediğiniz yerden şey e, Roblox yükleyebilirsiniz. Minecraft da e, yükleyebilirsiniz ama sadece e, paralı o. Söylemiş olayım gerçek Minecraft yüklemek isteyenler.
Çarpmalarınızı yüklemenizi ter, ter söyle söyleyeyim arkadaşlar, söylemiş olayım. Bana pas ver, bana pas ver. Sen ölme. Hadi hadi hadi. Hayır. <laughs> Hayır.
Evet arkadaşlar, gerçekten zor bir hesaplaşmaydı.
Hadi oyna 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 oyna. Gel bakayım buraya sen. Gel bakayım. Bıdım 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 bıdım. Ya.
Gol attı yine ya.
Ben sana diyorum şey oynamayalım diye savaş topu. Sen illa savaş topu oynuyorsun.
Evet arkadaşlar, ama yine de umudumuzu kaybetmiyoruz.
Evet, umudumuzu kaybetmiyoruz ve devam ediyoruz.
Siz like atarsanız daha çok mutlu oluruz.
Ve like atarsanız bize bir pro güçlük gelir. Böylece videolarda kazanabiliriz. Lütfen <laughs>
Kabul et.
lütfen videolara like atıp abone olup bildirimleri açıp yorumlara güzel şeyler yazmayı unutmayın. Hmm.
Bir dakika. Kıyafetimi değiştireceğim.
Ben de kıyafetimi değiştirdim. Bak.
Aa güzel. Para. Money.
Zengin nanny. <laughs>
İnşallah bu sefer kazanmaya çalışırım. Kaç tane şey oluyor?
İnşallah.
Şu an beş takım var.
Tamam şu an sen bir de dört takım değil mi? Bizim takım ve bir dört takım.
Evet.
Gelsene. Niye bekliyorsun?
İlerleyemedim.
Çünkü orada taşa takıldın. Mır geliyor, kedicik geliyor. Kış kedicik, kış.
Dur şuraya çimenlere saklanalım.
Kış kedicik, kış. <laughs> Kış ke kış kedicik, kış kış.
Gel pis pis. O sırada cevap verin.
Kaç kaç kaç, öleceksin.
Dur.
Pam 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 tıkı pam pam pam. Oradan zıplama. Ben de geldim.
Zıplayacağım.
Allah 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 Allah.
Öldüm.
Hayır, öldün.
Kaybettik. Bir.
İkini of. Sen niye kupa kaybetmiyorsun da ben dört kupa kaybediyorum?
Bilmem.
Sırlar. Tekrar oyna de. Dedi. Böylece tekrar oynayabiliyorsun.
Hmm. Sende çıkmıyor mu?
Hadi bakalım. Tamamdır arkadaşlar.
Evet. Devam. Devam ki.
Da yok değildi göz. Arkadaşlar şimdi yeni tura geçtik. Bu arada adını görüyorsunuz. Anime zaten söylemiştim.
Evet. Animelere bayılıyorum.
Benim adımı da görüyorsunuz Aslan G S. Yeni kanalımı izleyenler varsa söylemiş olayım.
Şuradan gizlice yaklaşalım.
Bam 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 tıkı bam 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 tıkı bam.
Gör beni. Öldük.
<laughs> Öldük ya.
Bence top daha iyiydi ya.
Tamam o zaman top oynayalım.
İkide bir değiştiriyoruz arkadaşlar. Kusurumuza bakmayın.
Evet çünkü e, o kadar iyi oynayamıyoruz.
Benim sayemde olabilir.
<laughs> Yok benim sayemde.
Değiştirmişsin.
Bak bak bu bak bu. Of ya keşke burası bu kadar yapışkan olmasaydı.
Bakayım. Yok normal.
Hadi bakalım.
Evet başladık.
Hazır mısın?
Ben şurada bekleyeceğim. Mantıklı
Allah Draco var, Draco, Draco. Bam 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 tıkı bam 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 tıkı tıkı bam bam. Hadi kit atarsın. Vur. Gol oluyordu be tüh. Saldır saldır saldır.
Ay kaçıyorum ki bana atıyorlar sürekli.
Hayır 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 hayır.
Evet. Bence bunu oynamak daha mantıklı.
Hayır.
Öbürünü ölünce bir daha geri gelemiyorduk çünkü.
Ya ama bu nasıl bir iştir ama ya.
Bu ne bayağı az önceki atan kişinin? Değişik. Aldım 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 aldım. Ah be, keşke pas atsaydı.
Ya ölüyordu be.
Bu gerçekten hesaplaşmalar çok zor.
Hesaplaşma mı?
Ay işte.
Hayır geliyor geliyor geliyor.
Dur.
Çekil lan. Oy. Çekil lan. Çekil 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 çekil.
Hiçbir şey göremiyorum ki.
Git lan buradan, git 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 git. Git git git. Git lan buradan. <laughs> Saldır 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 saldır.
Ha.
Uç.
Ya.
<laughs>
Evet arkadaşlar çok eğlenceliydi.
Arkadaşlar bu arada bu bu oynay oynadığımız maçtan sonra videoyu bitireceğiz. Çünkü on beş dakika oluyor bu maç bitince arkadaşlar. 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 Arkadaşlar.
Evet bitti. Bir tur daha oynayacağız. Ve bitireceğiz.
Bir şey söyleyeceğim. Sen niye böyle bir, bir, bir şey şey niye böyle garip konuşuyorsun? Normal konuşmuyorsun. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım deve tıkalım.
<laughs>
<laughs> Oy, ölüyordum, ölüyordum, ölüyordum.
Ah be.
Oy! <laughs> Uf. Hayır, öleceğim, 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 öleceğim.
Öldüm.
Hayır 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 hayır.
Of.
Ah.
Şunun bir çıksana. Bizim kalede ne işi var abi? Ya gol attı ya.
Bunlar çok güçlü oynuyorlar değil mi?
Aynen.
Bu arada onlar neden güçlü? Neden bu, bu kadar güçlü diye sorarsan çünkü e, benim hesabım çok pro ya, böyle fazla karakterim var. İşte ondan. Topu kaptım.
Al al topa.
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Koş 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 koş.
Ya. Topa ata ata gideceksin.
Tamam ver bana, ver ver.
Ki daha iyi olasın.
Pas ver pas ver. Pas ver pas ver. Ya gol oluyordu tam da, çok yakındık.
Yine öldüm ya. Ama arkadaşlar pes etmiyoruz. Devam.
Pes etmeyeceğiz. Sonsuza kadar oynayacağız. Boom. Boombox bait. Sen buradan. Hoş. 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 Hoş.
Bu maç bayağı sürdü gibi ya.
Hoppalak.
Topun peşine gitmeye çalışıyorum.
Hop. Tamam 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 çok iyi gidiyoruz. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Fua!
Evet.
Focaccia, focaccia.
Top da sen, sana geldi.
Hayır, hadi arkadaşlar, arkadaşlar. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Arkadaşlar.
Öldüm. Tık tık atıyorlar, hemen öldürüyorlar ya.
Hayır, gol olacak, gol olacak. Vur, vur, vur.
Ya öldü. Tam.
Arkadaşlar ya, kaybettik.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunduk.
Evet, videomuzu sevdiyseniz alt taraftan la, videoyu durdurup alt taraftan like atın. Sonra alt köşeden kırmızı abone ol tuşuna da basın ve
Zili aç.
bildirime de açmayı unutmayın. Böylece video çektiğimde andan haber olursunuz ve yorumlara da güzel şeyler yazın. Sizlere kalp atacağım. Arkadaşlar.
Git.
Ee, arkadaşlar. Çünkü şey bazen Arkadaşlar hepinize görüşürüz ve bay bay.